İyi akşamlar dostlar. Bugün yaklaşık olarak üç kere sekiz yirmi dört tane hisse arasından beş tanesi dikkatimi çekti arkadaşlar. Bunlar arasında düzeltmesini yapıp yükselebilecek olanlar da var arkadaşlar. Düzeltme yapmadan yükselebilecek olanlar da var. Tabi burası e, tamamen e, artık tahtacının ve hac işlem hacmine bağlı olan bir durum arkadaşlar. Baktığımız zaman bunlardan ilki Gelecek Varlık Yönetimi A Ş arkadaşlar. Bakın düşeni kırmış, Ichimoku bulutun üzerine atmış. Hacimde de gayet güzel bir durum söz konusu. Ancak burada arkadaşlar bir düzeltme yaparsa Ichimoku bulutuna kadar yirmi birleri seviyelere kadar gelirse arkadaşlar oradan tekrar yukarı doğru atabilir. Buradan da atabilir ama arkadaşlar eğer gönlümüzün rahat etmesini istiyorsam kendi açımdan, yani ben olsam arkadaşlar yirmi birler civarına, daha sonra yirmi ikiler civarına yavaş yavaş yaklaştıkça alım yaparım. Ha, kaçırırsak da çok şey kaçırmamış oluruz. altı yüz tane hisse var diyelim. Birinci hissesi arkadaşlar dikkatimizi çeken Gelecek Varlık Yönetimi. Diğer hissemiz, hissemiz arkadaşlar Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hemen onda bir bakalım. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakın benzer bir durum arkadaşlar. Burada Ichimoku bulutun üzerine atmış. Bakın mavi trend çizginin üzerine her ne kadar vurup geçememişse de arkadaşlar tam sıkışmışlık göstergesi. Hacimle beraber arkadaşlar yukarı doğru bir çıkma durumu olabilir. Tabi burada bizim e, bir düzeltme yapıp kaçlara kadar beş nokta bakmaya çalışıyorum dört nokta altmış altıya kadar bir düzeltme yapıp tekrar hacimli bir şekilde yukarı doğru atma potansiyeli var. Bu yüzden de dikkatimizi çekti arkadaşlar. Ve bayraka gelelim arkadaşlar. Bayrakta da benzer bir durum var şimdi. Aynı Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı gibi arkadaşlar. Bakın burada da gelmiş mavinin üzerine çıkmış arkadaşlar ve şu aşamada mavi trend çizgisinin üzerine gelmeden tekrar yukarı doğru bir hamle yapmaya çalışıyor. Burada da arkadaşlar hacim artışıyla beraber Ichimoku bulutun üzerinde ve e, düşeni kıran çizginin üzerinde kaldığı için bizim için dikkatimi çeken bir başka bir üçüncü hisse olarak karşımıza çıktı. Ve Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda kontrol ettiğimizde bakın hisse arkadaşlar burada yüzde iki yüz sekiz bir potansiyel var. Ondan da bahsedelim arkadaşlar. sekiz nokta kırk bire kadar gitme potansiyeli var. Hacim oldukça yüksek. Düşerken ki arkadaşlar hacmin düşmesi de çok çok güzel. Neden? Ciddi bir hacime düşmüş olsaydı arkadaşlar bir daha belini kolay kolay toparlayamayabilirdi ama burada arkadaşlar şöyle diyeyim, iki nokta otuz yedi Ichimoku'nun üst seviyesi ama buradan yavaş yavaş aşağı geldikçe hafiften toparlanıp kendi adıma konuşayım toparlanıp buradan alınma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Elimde nakit olduğunda belki de alabileceğim hisselerden bir tanesi bu diye düşünebilirim arkadaşlar. Ichimoku bulutun üzerine kapatmış, hacim artmış arkadaşlar. Düzeltmesini de sağlıklı bir şekilde yapmaya başlamış gibi duruyor. Ve son hissemiz arkadaşlar bu videodaki hissemiz Jansa'ya. Jansa'ya da bakalım nedir ne değildir diye. Jansa'da arkadaşlar şöyle bir potansiyel var mı? Evet, ciddi bir potansiyel burada da var mı? Hemen potansiyelini belirleyelim. Şimdi baktığımız zaman kaçmış? yüz sekizmiş. Şuradan arkadaşlar yukarı doğru biraz daha çıkmamız gerekecek. Evet. Burada da potansiyel arkadaşlar yüzde yüz altmış bir potansiyeli var. Hisse için çok da ciddi bir sıkıntı değil. Gayet de güzel. Düzeltmesini yapmış gibi arkadaşlar. Buradan sonra ciddi bir hacim gelirse tabi burada yüz yirmi iki geçtikten sonra yüz elli dört lira kadar gidebilir. Yani Ichimoku bulutun üzerine tutunması, mavi bowling, e, trend çizgisinin üzerine tutunması ve hacmin de aynı dönemde artması bizim için bu hisseyi tercih etmemizdeki başka bir neden olarak karşımıza çıktı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.